Selam aşkolar. Bugün Agatha'nın final bölümlerini konuşacağız. Biraz üzerine sohbet edelim. Çünkü ya dizi bence hepimizin beklentisinin üzerindeydi. Şimdi burada gelip şey demek istemiyorum. Çünkü benim bir önceki videolarımı biliyorsunuz. Bu seriyi full izlediyseniz işte Agatha inceleme, analiz, teori bilmem ne. Bu videolarımı komple izlediyseniz aşağı yukarı bir buçuk aydır. Ben zaten bu diziyi bekliyordum. Hani şeyde değildim ben. Uf, Marvel'da alakasız bir şey yapıyor. Neyse olsun oturur izleriz zaman geçer modunda değildim. Çünkü biliyorsunuz ki Billy benim en sevdiğim Marvel karakterleri, yani çizgi roman karakterlerinden biriydi. Ve onun uyarlanacağını gördüğüm için yani bayağı heyecanlıydım. O olduğunu tahmin ettiğim için. Yani en başından beri tahmin ediyordum. Daha dizi çıkmadan ben onun ne olduğunu düşünmüştüm. İlk footage'lar, hani kareler sızdığında, hatta e, fragmanı falan çıktığından beri. E, onu göreceğim için çok heyecanlıydım. O yüzden de yine biraz da olsa beklentim vardı. Gelip de hiç beklentim yoktu. O yüzden beklentim olmadığı için izleyince çok hoşuma gitti falan dersen büyük bir yalan olur. Ben daha da aksine beni şaşırtan beklentiyle izlememe rağmen, bakın küçük de olsa bir beklentiyle izlememe rağmen hoşuma gitti. Hani o beklentinin altında kesinlikle kalmadım. Çünkü şey düşünmüyordum. Hani finalde bazılarımız, bazı kişiler, ben de biraz bozuldum ama Wanda'yı göremedik falan diye, gelmedi diye belki diziyi beğenmez ya da uf niye böyle oldu, sıkıcıydı, kötüydü bilmem ne belki diyebilir ama onlar da hani benim beklenti seviyemin yine üstünde, yani olmasa da üstünde. Çünkü o, o tarz bir karakter beklentisine girmedim. Hani benim olayım şey değildi. Şu karakterler gelirse ben bu diziyi severim. Ya da şöyle bir cameo olursa ben bu diziyi severim. Şuraya bağlansın falan gibi şeylerle alakası yoktu. Ben genel olarak dizinin total verdiği aurayı çok sevdim. Tam bu Ekim ayında özellikle de o Cadılar Bayramı e, döneminde çıkmış olmasını, o verdiği şey var ya, Haunted Vibe, zaten en sonunda Agatha'nın Billy'ye musallat oluşundan da gördüğümüz gibi. Eski, tam olarak ben bakın en başından beri söylüyorum bunu. Bana şey havası veriyor. Eski Disney Channel e, havası veriyordu. Özellikle de o müzikal dönemleri. Hatta şey havasını bile aldım ben vibe olarak. Bilmiyorum siz denk geldiniz mi ama ben The Owl House çok severim. Baykuş Evi. Tam Türkiye'de Disney Channel kapanmadan önce yayınlanmaya başlamıştı. Ama sonrasında işte kapanınca ben onu yurt dışından falan izledim. Ya Disney Plus üzerinde yoktu o dönem. Şu an var mı bilmiyorum. Yurt dışında izlemiştim falan. Diziyi bitirmiştim. Çok seviyordum. Bu, bu, bunu izlerken de genel olarak işte o cadılık, işte mistik hava. Marvel belli bir düzen kurdu ya kendine. Hani çok stabil bir şeyin üzerinde gidiyor. Sürekli tek düze şeyler. Hani Hollywood varileşmeye daha da çok başladı. E, paraya yönelik, işte nostaljiye bakan bilmem ne tarzda hep içerikler üretiyorlar tek düze.
E, stereotypical filmler şeridi. Bu onun dışında kaldı ve, ve tek nostaljisi de bizi Westview'a geri götürmesi, o da iki bölüm yani. Olduğu için ben çok memnun oldum. Yani ben artık çünkü o çizgideki, o doğrultudaki şeyi izlemek istemiyordum. Mesela Deadpool'da da aynısını yaşamıştım. Benim filmi beğenmemin tek sebebi nostalji değildi. Orada Wolverine'i görmemiz değildi. Hem çok uzun süredir Deadpool'u özletmiş olmalarından gerçekten bekliyordum. Disney'in nasıl bir Deadpool filmi yapacağını bekliyordum. Hani merak ediyordum. Ve Ryan Reynolds'ın zaten onu kurtaracağını biliyordum. O yüzden o şekilde hani bir, bir farklılığı vardı. Bunun da aynı şekilde bir farklılığı vardı. O yüzden ben dizi boyunca çok keyif aldım, çok eğlendim. Ama son iki bölüme gelecek olursak bir aması var gerçekten. Bence son iki bölümde e, karelerin sıralanışı, yani sahnelerin dizilimi bir, bir tık düzgün yapıla işlenememiş gibi geldi bana. Yani e, seyir keyfimi kaçıran bazı şeyler burada bu değil de işte şu sahneyi bundan önce görseydik çok daha etkili olurdu dediğim ve o duyguyu yaşayamadığım birkaç tane yer vardı. Bunları örnek olarak final bölümünün başladığı flashback sahnesi bence finalden önceki bölümde direkt olmalıydı. Hatta finalden önceki bölümün başı bence direkt öyle olmalıydı. Yani o zaman o duyguyu içimizde hissederdik ve Agatha'nın ölümü çok daha, hani her ne kadar hayalet olarak geri dönmüş olsa da çok daha içimize böyle şey yapardı. Hani goosebumps, böyle tüylerimizi diken diken ederdi, bir şey olurduk. Ama bu sefer ya bilmiyorum, şimdi Agatha'nın öldüğünü gördük. En son hayalet olarak sesini duyduk zaten bölümün sonunda. Diğer bölümü açınca da flashback'e gittik. O bende o kadar etkili olmadı. Sizin için nasıl bilmiyorum ama genel olarak yine sahneler çok güzeldi. Mesela şey olayını çok beğendim. Witch's Rose şarkısının balladın orijinalinde Nicholas Scratch'ten çıkmış olması harika bir detay. Ee, ama yine arada açık kalan şeylerden bazıları düşündüğümüz zaman nicholasscratch nereden çıktı? <laughs> Yani o zamanlar mesela Rio ve Agatha birlikteyse ya da öncesinde bilmiyorum. Nicholasscratch tam olarak şey, şeytanın bir parçası mı? Hani o çocuk yine Agatha bir halt yemiş ki o çocuk var oldu. Hani anlatabiliyor muyum? Oralar çok havada kaldı. Ee, ondan sonra hani zaman kazanıyor mesela, örnek veriyorum oğlu için. Ki zaman da o kazanmıyor aslında, Rio kazanıyor ama ben orada şey isterdim. Ben sanırım o yüzden tam tatmin olamadım son bölümde. O flashbackleri gördüğümüz vakit İsterdim ya Agatha, hani ben bu arada tam olarak dediğim gibi çıktı. Hani ben dedim ya anti-hero'ların genelde e, karakter evriminde çok fazla bir değişkenlik olmaz. Çünkü siyahı beyazı kaybetmiş, yitirmiş karakterlerdir. Biraz daha ortadan sapa sapa ilerler bu karakterler. Kendi çizgileri vardır. Kendi doğrularından çok da sapmazlar. Ne iyidirler ne kötüdürler. Kendi çıkarlarınca hareket ederler. O yüzden de Agatha'da çok da fazla bir karakter gelişimi beklemiyorum demiştim. Tam olarak öyle oldu. Hani Agatha'nın hayalet hali de bad bitch.
Flashbackleri de bad bitch. Yani Agatha'nın hiçbir e, pozitifleyebileceğimiz <laughs> bir şeyi yok o durumda. Hani bayağı milleti öldürüyor. Zaten şeyde de diyor ya Billy'ye, hayır sen yine Jen'i kurtar çünkü bir kişiyi kurtardın en azından. Benim planım o gün o basement'ta hepsini öldürmekti falan diye. E, cadıları öldürmek istiyor. Neden? Survival instincts tam olarak. Ben o, o olayı sevmedim işte. Tam da oraya gelecektim. Orada benim istediğim flashbackleri verirken hani çocuğuna zaman kazandırıyor ya. O zaman kazandırmayı direkt olarak şeyi işleselerdi. Yani daha belirgin bir şekilde o cadıları sırf o yüzden öldürüyor. Hani en son kendi coven'ını öldürdü, meclisini, güçlerini aldı. Tamam hadi orada bir güç yarışı olabilir. Orada bir nasıl olsa ben onları öldürmeseydim onlar beni öldürecekti diye açıklıyor falan. O orada kaldı. Orada bir Agathalık yaptı ve durdu. Bunun tekrar gün yüzüne çıkışını, hani içinde zaten o kıvılcım var ama <laughs> Agatha's Purple var ama hani onun gün, gün yüzüne çıkışını Nicholas Scratch'a bağlasalardı keşke. Yani sen bu çocuğa zaman kazandırmak istiyorsan mesela deseydi Rio, bana onun adına daha fazla ölü bahşet falan. Hani o tarz bir şey ol. Ben orada öyle bir şey bekledim. Hani o karakterin sadece öldürüyorum demesini çok da istememiştim. Hani tamam öyle bir karakter, ben dizinin başından beri söylüyorum bence böyle olacak diye ama keşke olmasaydı. <laughs> Hani beklediğiniz şeyden bir tık farklı olduğu zaman hep daha çok etkiler ya. O yüzden keşke o tarz bir şey. Yani çocuğu için daha çok uğraştığını ben görmek isterdim. Hani gideceğini biliyor sadece ve bekliyor. Ama aslında tam olarak orada ne olduğu da şüpheli bence. Çünkü şey diyor ya Billy'ye, o broşunu geri almaya çalışırken hayalet formunda onunla yüzleşemem, I can't face him. Hani niye diyor Billy orada çıkışıyor, kovmaya çalışıyor da onunla yüzleşemem şu anda. Oğlundan bahsediyor. Nicholas'a gönderme yapıyor. Niye yüzleşemeyesin? Hani ne yaptın ki? Zaten ikiniz birlikte o cadıları, o meclisleri, bilmem kimleri öldürdünüz. O da onun bir parçası. Yani günah <laughs> keçisi değil ama sen yaptırıyorsun. Ama o da onun bir parçası. Yani bir katil, cadı katilisin. Bunu o zaten biliyor. Ölümünde senin bir payın yok gördüğümüz kadarıyla. Yani bir şey daha olmalı bu hikayeye ki onunla yüzleşemeyeceğim demesinin altını dolduracak bir tema olması lazım. O olmadığı için o final bölümü bende havada kaldı. Bilmiyorum sizin için nasıl ya. Ben finalden önceki bölümü final bölümünden çok daha fazla beğendim. Final bölümünde beğendiğim şey flashbacklerden ziyade. Çünkü flashbacklerde gerçekten aradığımı bulamadım. Bir o şarkı olayı benim çok hoşuma gitti. Onun çıkış noktası. Ee, ama Cadılar Yolu'nun gerçek olmasını isterdim. Neyse ona geleceğim. Final bölümünde beğendiğim şeyi söyleyeyim. Çünkü böyle söyleyince sanki beğenmemişim gibi oldu. Genel olarak diziyi çok beğendiğimi söyledim. Sadece final bende dizinin kanalına e, göre bir tık daha aşağıda kaldı. Onun da sebebi dediğim gibi yani o flashbacklerde bir tık daha Agatha'nın e, karakterinin altını doldurmuş olmasını çok daha fazla isterdim. Örnek veriyorum, Darkhold'u beşiğinde gördük. O ne manaydı? Hani çocuğun onunla hiçbir alakası yok gördüğümüz kadarıyla. Darkhold nasıl eline geçti? Ya da sadece Billy'nin zihninin oyunu diye mi onu kendi trial'ında, hani sözde kendi trial'ında gördü. Billy onu bildiği için öyle yapmış olabilir. Yine de e, insanın aklında kalıyor o tarz şeyler. O son kısmı çok sevdim. Yine hani Tommy'yi aramaya gidiyoruz diye birlikte bir hep konuştuğumuz gibi şey, mentoru ve cadı çırağı olarak o basement'tan çıkışları, o kısım benim çok hoşuma gitti. Ya ben böyle finallerde gerçekten bir yere bağlanmasını seviyorum. Ucu açık kalabilir ama nereye açıldığı belli edilsin. Öyle abstract şeyler oluyor ya, e, belirsiz finaller, e, sonunu kendin getir bilmem ne. Ben, ben o tarz şeyleri çok sevmiyorum. Çünkü mistik dizilerde, filmlerde genelde öyle bitirilir ve Inception hariç, <laughs> ne alaka bununla şu anda ama Inception hariç o tarz finalleri hiç sevmem. Bana sonunda ne olduğunun anlatılması lazım. Yoksa ben ömrümün sonuna kadar düşünüyorum abi orada ne oldu acaba diye. Yani düşünüyorum. Gerçekten fanficleri de bu yüzden <laughs> okurum falan diyormuşum. Hayır ya, gerçekten sonunda bir yere bağlanmış olması güzel. Her ne kadar bölümün ilerleyişi pek hoşuma gitmemiş olsa da tamam o zaman anlaştık. Ben hala benim ama sen bana bir tık oğlumu andırıyorsun. O yüzden sana bir tık daha az ben gibi <laughs> davranabilirim. Hani e, seni yanıma çekip korkunç işlerime seni de alet edebilirim çocuk. Hadi gel sen artık benimle birliktesin. Biz iyi bir ekip olduk deyip hadi Tommy'yi bulalım deyip çıkıp gitmeleri benim hoşuma gitti. Ee, Agatha'nın öldüğü bir önceki bölümde gerçekten yine aynı şekilde hani sen de Nicholas'ı görüyorum dediği şey gibi bütün gücünü çekmiyor ya. Normalde hiç umurunda olmaz. Hatta ben bir an şey zannettim. O bölümde Agatha değil Billy ölecek zannettim. Biz Mephisto'yu falan belki sonrasında görürüz diye düşündüm. Hani e, direkt Agatha yine tuzağa getirir. Billy gerçekten ölür. Rio'ya teslim olur ya da her ne zıkkımsa. Ruhunun Mephisto'ya gittiğini falan görürüz. Orada farklı bir dinamik gerçekleşir diye de bir noktada düşünmeye başlamıştım. Çünkü Agatha ona da çok evriliyordu. Ama işte o flashbacklerden de gördüğümüz gibi kendi oğluyla Billy'nin davranışlarının benzerliği sayesinde diğerleri gibi çok da umursamaz hunharca gücünü çekmiyor. Yani bir noktada durdu şükür kendisi. Sonrasında da öldü ve <laughs> hayalet olarak bize musallat oldu. Ben bir tek e, o yolun, Cadılar yolunun gerçek olmasını çok isterdim. Çünkü işte Scarlet Witch çizgi romanında da gerçek ya. Ben mistik şeylerin mistik kalmasını seviyorum. Yani birinin, yani bu durumda zaten biri, zihninden çıkan bir şeyin gerçekleşmesi durumu değil. Mesela Wanda'da o güzeldi. Like mother like son olayı var. Evet, güzel bir benzetme ve gönderme. Ve birbirlerine ne kadar benzedikleri, güçlerini kontrol edemeyişleri, e, nelere, nasıl, nasıl kaoslara yol açtıklarını anlatabilmek için harika bir gönderme, betimleme şekli. Ben onu beğeniyorum. Fakat Çizgi romanlardaki gibi olsun bir tık daha çok isterdim. Çünkü Wanda'nın Hex'i yaratışında altında yatan motivasyonla Billy'nin Cadılar Yolu'nu yaratışındaki motivasyon çok farklı. Wanda çaresizlikle onu yaratırken Billy bunu duyuyor ve evet hani ben buradan bir şeye ulaşabilirim diyor. Fakat ki kendindeki gücü önce bir keşfetse zaten hiçbir şeye ihtiyaç duymadan onu, ona ulaşacak ya. Yani Cadılar Yolu'nun sadece bir içsel yolculuk olma durumu ve bu yolculukta missus Hart'ın, işte Alice'in ve bir de Lilian'ın ölmüş olması durumu benim canımı sıktı. Sıkmadı değil. Yani en azından sonunda gerçekten Tommy gelseydi. Hani o Cadılar Yolu birinin biri fedakarlık yapsaydı en sonunda kalsaydı bile hani e, mesela Agatha ölecekse bile nasıl olsa hayalet olarak döndü ya. Cadılar Yolu gerçek olsaydı kardeşim. Agatha orada ölseydi, orada bir şeyler yaşansaydı biz sonunda Billy'yi görseydik ya da görmeden şak diye orada bitseydi. Bilmiyorum ya, ben onun gerçek olmasını ilerleyen zamanlarda da orayı farklı şekillerde görmeyi isterdim. Billy'nin yaratmış o Agatha'nın kurduğu tuzaklar silsilesi harika komikti. Ona hiçbir şey demeyeceğim. Çok absürttü ve her defasında cadıların meclis toplayıp buna kanıp gitmesi, ona danışması, o kısım çok iyiydi. O zamansal döngüleri çok beğendim. Hatta flashback sekansında en sevdiğim kısım da oydu diyebilirim. Ama Cadılar Yolu'nun gerçek olmasını gönülden isterdim. Her ne kadar bağlamaya çalıştıkları yeri anladığım için onu tahammül edip e, eğlenmiş olsam da. Çünkü Billy zihninde kendiyle verdiği savaşı Wanda'ya benzetmeye çalışmışlar. O simetriyi kurmaya çalışmışlar. Onu anlıyorum. O yüzden çok da fazla üstünde durmayacağım. Genel olarak yine bu dizinin gidişatından aldığım keyfi herhangi bir şekilde kaçıran bir şey değil. Sadece bir tık daha farklı son iki bölümde görmek istediğim şeyler var mıydı? Evet. Buna Wanda dahil değil, bir şey Tommy dahil değil. Onları nasıl olsa daha sonradan göreceğimiz belli. Gerek Scarlet Witch solo dizisi mi geliyormuş, sanırım öyle bir şey varmış. Gerek orada, gerek Avengers filmlerinde, gelecek olan filmlerde bunların hepsini göreceğiz. Ben şey detayı sevdim. Ee, yolun gerçek olmayışında sevdiğim tek detay bakın. Yani Billy'nin kendi odasını düzenlerken şu o ayakkabı detayları, ayakkabılar aynı. Ben o tarz küçük küçük göndermeleri çok seviyorum. Zihninde hatırlayamıyorum. Mesela şey var, çerçeve tablo gibi bir şey var. Denize bakıyor. İçinde bulundukları ev tam olarak orası falan diye ama ona rağmen anlayamıyor. Bu bana şeyi hatırlattı. Hani biz günlük hayatımızda gözümüzün önünde duran şeylere bile, evet edebiyatçı olarak benim dikkat ettiğim noktaya bakın. <laughs> Bu gerçekten her şeyi açıklamıyor mu? Ay, ama cidden yani gözümüzün önünde olan şeyler e, hiçbir zaman aklımıza gelmiyor. Gözümüzün önünde olan şeylere ne kadar dikkat etmiyoruz aslında. Yani mesela şu Cemake'nin içindeki binlerce işte Harry Potter'ın haritası var orada.
Thanos bilmem ne figürleri, Star Wars figürleri. Aşağıda sizin göremediğiniz daha bir sürü Karayip Korsanları, kılıcım falan var. Bir sürü şey var. Örnek veriyorum, ben rüyadayken, uyurken bu cam mekanı böyle görsem belki de içindeki bazı şeyleri seçemem falan. Ama her dakika gözümün önünde. Şu an önünde video çekiyorum. O detayın dizide şak diye yüzümüze vurulması beni bir kez daha sorgulattı. O yüzden onu sevdim. Ben e, geçen gün derste, biliyorsunuz ben <laughs> Amerikan Kültürü ve Edebiyatı okuyorum arkadaşlar. Edebiyatçı şakam az önceki çok gerçekti. Yani düşündüğüm şeyler aklıma geliyor, kusura bakmayın. Ben bunu izledikten sonra videoda ne konuşsam diye inanın düşünmüyorum. O an izlerken aklımda beliren şey hım bak bak gerçekten gerçek hayatta da böyle falan diye bir şak diye yükleniyor. <laughs> Fiber internet <laughs> beyne yüklendi. Neyse. Derste hoca şey sordu. Eserlerle ilgili bir şey yapıyorduk. Sizce dedi, bir eseri, bir kitabı, bir şeyi başarılı kılan nedir? Onu iyi yapan nedir diye. Buna herkesin farklı cevapları vardı. Ee, örnek veriyorum. Hoca şey dedi, çok satan olması mı sizce iyi yapandır? Biri de dedi ki çok satan olması yerine onun P R'ının yapılışı belki de onu daha iyi yapabilir. Hani onun çok satan olabilmesi için çok iyi bir reklam ağı düzenlenmiş olması lazım. Ve bu belki de onu iyi yapabilir. Hani Barbie filminde olan şey de buydu. Niye herkes onu iyi gördü? O nasıl, yani sırf o popüler olduğu için değil. Bakmamız gereken o nasıl popüler oldu. Mesela birinin cevap buydu. Ondan ziyade bizim hocamız şey dedi mesela. Benim için bir şeyi iyi yapan, ki bende, bende de öyle bir tık daha farklı olarak, bir şeyi başarılı yapan şey ya da diğerlerinden ayıran şey sadece tüketmek için tüketmiyor oluşumuzdur. Bize bir şeyler katması, bir şeyler sorgulatması, o diziyi veya filmi veya eseri izlemeden, okumadan önce aklımızda olmayan farklı bir şeyi bize yükleyip yenilikçi bir yöne evirebilmesidir mesela başarılı yapan. Ee, belki ondan ilham alıp üretici bir konuma gelebilirsiniz. Yani bazı mesela örnek veriyorum Wattpad. Okumak için okursun ya mesela ben de Wattpad okumayan bir insan değilim. Ben hayatımın yarısı Wattpad fanfikleri okuyarak geçirmiş bir insanım. <laughs> Guilty pleasure yani. Bunu ne için yaparsın? Ya Netflix'te saçma sapan diziler tüketirken falan. Niye yaparsın? Vakit geçsin. Yani bir şey, hiçbir şey yapamıyorsundur. Vakit geçsin. Yani sadece bakarsın. Sadece. Yani benim mesela orada sevdiğim karakterleri okuyorum fanfic okurken, değil mi? Gerçek evrene o mesela Marvel Cinematic Universe hiçbir etkisi yok, örnek veriyorum. Ama okuyorum. Niye? O an eğlendiriyor, güldürüyor, komik vesaire. Ama onu başarılı yapan bu mudur? Soru işareti. Hayır, genelde. Çoğumuzun diyeceği şey.
Ee, bu dizide bence bu diziyi başarılı yapan şey de tam olarak buydu. Bakın ne kadar absürt olsa bile günlük hayatımla alakalı bir şey bana tekrar çağrışım yaptırdığı için, bir şeyler sorgulattığı için, hem eğlendirdiği hem keyif verdiği için bence başarılıydı. Yani sadece izlemekle kalmadım ben o diziyi. Zaten yine dediğim gibi ben Amerikan Edebiyatı'nda okuduğum için geçmişten günümüze kadar gelen o cadılık fiyaskolarını diyeyim, çoğunu işliyoruz. Mesela gerek tiyatro oyunlarında, gerek dönem vakitlerinde kadınların üstüne yüklenen roller, konumlar vesaire, cadılığın aslında o dönemki şifacı kadınlara da bağdaştırılmasıyla ilgili nasıl idam edildikleri falan derken onları da biraz işlediğim için burada da bu dizide de hatta bir önceki videolarımda e, bahsetmiştim göndermelerden. Çok fazla cadıların idamlarına karşı göndermeler vesaire vardı. Hangi bölüm? Üçüncü bölümdü galiba. İlk trial'ın, Jen'in trial'ın olduğu bölümde çok göndermeler vardı onlara. O tarz şeyleri ben çok beğendim. Tekrar hem geçmişe bir bakış attı hem insanlığı sorgulatan şeylere bakış attı. Öte yandan karakterlerin çok ciddi olmayan, mesela Billy gibi daha ciddi, daha hedef odaklı bir karakter varken yanında Agatha gibi her şeyi kendine bağlayabilecek ya da feda edebilecek ya da kendi ölmemek için başkalarını öldürebilecek anti-hero ve absürt bir karakter oluşu da, trajediyi komediye vuran bir karakter oluşu da, o dengeyi kurmaları da çok hoştu. Ve üzülerek söylemekteyim ki bu bu serinin son videosuydu arkadaşlar. Umarım seri boyunca hem diziden keyif almışsınızdır hem de benim videolarımı en başından beri izliyorsanız keyif almışsınızdır. Şimdi kanal akışıyla ilgili çok kısa bilgi verip bu videoyu burada kapatacağım. Benim haftaya değil sonraki hafta sanırım sınav haftam. O yüzden iki hafta kadar bir süre için belki önden video çekip yükleyebilirim. Hani düzenli sıklığında video gelemeyecek bu bir buçuk iki haftalık sürede. Fakat sonrasında bu serimizin de bitmesiyle birlikte haftalık iki video akışıma geri döneceğim. Gündelik hayatımla ilgili videolar olabilir, vloglar olabilir, farklı dizi filmleri. Mesela Beverly Büyücüleri geri döndü ve ben çok mutlulukla izliyorum falan. Ee, onun incelemesini yapmak istiyorum. Ben onunla ilgili konuşmak istiyorum. Popüler kültürle alakalı konuşacaklarım var derken ama iki hafta bana bir izin verirsiniz bu seriden sonra. Sonrasında kaldığımız yerden daha kişisel videolarla devam edeceğiz yolumuza. Cadılar yolundaki yürüyüşümüz sona erdi. Görüşürüz cadılar. Bay bay.